Merhaba arkadaşlar, abone ve like atmayı unutmayın. Ben yarın denize gideceğim. Ee, deniz videosu çekeceğim. Ama orada şöyle bir şey var. Reşadiye Denizi'ne gideceğiz. Reşadiye Denizi'nde balıklar oluyor. Küçük küçük, ya büyük ya küçük. Biraz. Ama çok balık çıkıyor oradan. Ben de oraya gideceğim yarın arkadaşlar. Reşadiye'de. Reşadiye'ye. Hem yüzeceğim hem de balık yakalayacağım. Şimdi benim balık yakalama aletim var. Bir yıl önce gitmiştik. O zaman da yakalamayı denemiştim. Böyle üçer üçer sürü halinde gidiyor, gidiyorlar. Ee, kaç kişi gidiyorlardı? Ben görmüştüm çünkü biliyorum. on iki kişi gidiyorlar çapraz çapraz üçerli. Önlerinde galiba çapraz da duruyorlar. Bir lider var galiba önlerinde. Öyle gidiyorlardı. Ben de yakaladım. Ve size dediğim aleti göstereceğim. Şimdi şey göstereceğim size. Biz böyle şeylerle gidiyoruz. Ee, bu giyinme. Şöyle. Bunlar bilmiyorum. İşte bu. Bu yakalama aleti. Bunu tutuyorsun. Ama ben bunu nasıl tutuyorum arkadaşlar? Ben bunu böyle tutuyorum. Sonra bunu açıyoruz. Ben telefonla açıyorum. Böyle aç açık olacak. Sonra böyle yerden bir yakalayacaksın suda. Buna geçecek. Sonra ben bu sudan tabii ki de ölmesin diye ne yapacağım? Arkadaşlar buna koyacağım. Bunun içine suyla birisi taşıyacak. Öyle. Yani öyle öyle yapacağım arkadaşlar. Yani yakalayınca size göstereceğim. Şimdi burada videoyu bitiriyorum. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.